Selam arkadaşlar. Motorcu kardeşlerime ufak bir bilgi vermek istiyorum. Hiçbir zaman araçların arkasından şu şekilde gitmeyin. Ya sağ teker izini takip edin veyahut da sol teker izini. Şimdi ortasından gitsem şimdi o çukura girmiştim. Mesela ortasından gidince ne yaşayacağız? Örnek olarak göstereyim. Bir de yakından takip ediyorsak, şu şekilde takip edersek başımıza ne gelecek? Bak mesela o çukur ortada olsaydı ona girmişti. Onun için hiçbir şekilde ortadan takip etmeyin. Teker izinden takip edin. Bak mesela o çukur bile insanı kazaya sebebiyet verir. Veyahut da son anda görürsün. Önündeki aracı ortadan takip ettiğin için son anda görürsün çukuru. Manevra yapayım dersin. Önünü kurtarırsın, arka tekerin ona değer. Islak bir zeminde ise düşürür.